Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiki paket ücretsiz. Herkes benim girdiğim şifreye girip bu paketleri alabilir arkadaşlar. Hemen paketimize bir bakıyoruz. Yeni bir hediye promosyon paketi. Gel bakalım. İşte burada. Ve geldi. İşte burada arkadaşlar. Bu senin paketin olsun. Şimdi diğer paketleri de alalım arkadaşlar. Büyük harfle yazarsanız yapılıyor. Küçük harfi kabul etmiyor arkadaşlar. Ve diğerini de aldık. Hadi gel bakalım, bu da senin paketin olsun. Şimdi bir paket daha alacağız ücretsiz arkadaşlar. Onun da şifresini girelim. Üçüne de açalım. Şöyle güzel güzel bir bakalım. Bazı arkadaşlar ben de olmuyor demiş. Küçük harfle yazmaya çalışmayın. Büyütün harflerinizi, ondan sonra yazın. Hadi açalım. Bu paketi çok merak ettim. Bu senin. Wow, harika bir plaket. Melek şeytan, bunlar ne böyle? Evet, biri melek biri şeytan bu oyuncakların. Ve kıyafetini de giydiriyoruz karakterimizin arkadaşlar. Ay, şöyle çekemedim. Ay, tutamıyorum arkadaşlar. Aa, bir de telefon. Çok güzel. Al bakalım kiminle konuşacaksan. Tamam tamam, çenesi düşük. Geveze. Çatlak zurna. Bu da tokası. Şöyle bir takalım. Aa, senin saç spreyin yok mu? Maalesef arkadaşlar yok. Tokanı şöyle koyabiliriz. Şimdi sıra sende. Bakalım sende neler var. Harika bir kulaklık. Harika bir üst. Aa, saçlar. Dur senin de saçları yapalım. Kıskanma. Üçünüzün saçını da aynı renk yaptık. Tamamdır. Bu pembe. Bir de buna bakalım. Aa, sana bu çok yakıştı. Sen pembede kal. Şöyle güzel bir kolye. Harika renkli bir ayakkabı. Ve bir etek. Eteğin de çok havalıymış. Şuradan bir şey daha var. Bu tokayı beğenmedim. Kulaklık daha güzeldi arkadaşlar. Evet, kulaklığı beğendim. Şurada bir şey daha olması lazım. Alamıyorum. Heh, aldım. İşte burada da harika oyunlar oynayacaksın. Tamam tamam, dur bakalım. Şimdi sıra sende. Gel bakalım. Senin de çok güzel bir ödülün var. Aa, saçını boyayalım hadi. Oo, çok güzel.
Bu da çok güzel arkadaşlar. Hepsi harika bu renklerin. Kolyeni takalım. Üstünü giydirelim. Gözlüğünü takalım. Ay kiraz tokaları ve ayakkabısı. Hepiniz birbirinizden güzel oldunuz. Üçünüzü de çok beğendim. Hadi bakalım kızlar. Sizler için yeni bir paket daha alalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Size ne satın alabilirim? Ha, düğün paketini almıştık. Okul kıyafetlerini deneyebiliriz sizler için. İşte okula geldik. Oo, çok güzel kıyafetler var yine burada. Karakterlerimizi de getirelim. Merhaba. Sen şunu al. Ay tutsana güzelim. Sen de bunu tut. Sen de bunu al bakalım. Daha müsait bir yerde açalım biz bu paketi. Evin içerisinde açalım. Evde de yemek pişiyor cazur cuzur. Şu yemeği alalım. Şu pembe pakete bir bakalım. Ay bunlar harika kıyafetler. Hepsi çok güzel. Sana şimdilik tokayı da taktık mı? Bu eteği de giy. Ya böyle daha güzel oldun. Gel bakalım. Paketini bırak. Burada sana göre çok güzel şeyler var. Şunu da giy. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Daha önceki pakette de söylemişimdir. Bu harika kıyafetler. Çok güzel oldun. Sen gel bakalım, paketini bırak. İşte bu okul kıyafeti çok havalı ama bunlar. Eteğini giy ve şapkanı tak. Çok güzel kızlar oldunuz. Hadi bakalım sizi ben doğru sınıfa götürürüm. Şu paketleri de daha sonra açalım. Okulda, sınıfta bakalım nasıl karşılayacaklar sizi. Hadi 1, 2, 3 tane güzel karakterimiz geldi. Merhaba öğretmenim, derse katılabilir miyiz? Kızım kocaman olmuşsun, benim kadarsın. Üniversiteye gitmen gerekiyor. Senin lisede ne işin var? Özledim de eski okulum, şurası benim eski sıram. Buraya otururdum her zaman. Parmağımı kaldırırdım. Bazen derdim, bazen de böyle uyuklardım. Kızım kızım ne anlatıyorsun sen? Çık bakalım sınıfımdan. Öğretmenim biz de geldik. Durun şu tahtaya biraz bir şeyler yazayım. Ne yapıyorsun çocuğum? Karalama sana. Ay eskiden de böyle yapardım ve kaçardım. Kaçın kaçın, topuk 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 edin. Bu kızlar çok yaramaz.
Arkadaşlar bu arada şu görmüş olduğunuz kuaförün yanındaki yerde yeniden açılacak. Harika bir yer. Acaba burası ne ya? Bebek okuluyla alakalı bir yer olabilir mi acaba? Çok merak ediyorum. Ne olabilir? Sizin de yorumlarınız varsa lütfen aşağıya yazın. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.